Günün beş haberinden yeniden merhaba. Türkiye'de Covid on dokuzla mücadele kapsamında huzur evleri ve bakım evlerinde kalanlarla buradaki personelin aşılanmasına başlandı. Sağlık Bakanlığı tarafından koronavirüs tedbirleri kapsamında sağlıkçılara yönelik getirilen izin, emeklilik işlemleri gibi kısıtlamalar kaldırıldı. Kamuda çalışan beş yüz bine yakın işçinin bu yılki ikramiyelerinin ilk yarısı yirmi dokuz Ocak'ta ödenecek. En düşük ödeme ise bin yüz sekiz lira olacak. TOKİ ülke genelinde yüz bin sosyal konut projesi başlattı. Proje kapsamında Yıldırım'da yüz elli konut İsa Bey Mahallesi'nde yapılarak hak sahiplerine teslim edilecek. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, imar dışı bölgelere Eylül ayından itibaren doğal gaz getireceklerini açıkladı. Günün beş haberini aktardık. Haber ayrıntılarına on altı haber nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.